Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Günaydın kralım.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Sabahı şerifin hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Maşallah ne güzel konuşuyorsun böyle sen.
Oo.
Mutluluk daim huzurun bol olsun.
Allah'ım devamını getirsin ya Rabbi. Ne mutlu ya, ne mutlu.
Amin. Amin.
Çoluğumuzun çocuğumuzun içinde.
Allah razı olsun. Ne güzel. Senin şu mutlu halini görmek için 600 kilometre değil 580 kilometre olsa yine gelirim.
Amin. Amin. Allah razı olsun yavrum.
Çünkü, çünkü çünkü sen benim amin amin Allah razı olsun.
Allah'ım devamını getirsin. Allah'ım devamını getirsin.
Jackie de arkada. Jackie.
Çekimi. Benim adım Berkay Çeki.
Otur şuraya.
Çekimi demem. O demek ya.
Jackie'sin sen lan.
Sen de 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 de.
Otur şuraya. Neyse. Dur şu kekliğe bakalım. Boncuk Hanım günaydın.
Günaydın oğlum.
Hayırlı sabahlar, sabahı şerifin, hayırlı mutluluğun daim huzurun bol olsun.
Cümleyle, cümleyle.
Allah'ım bugünkü cuma gününde aklımıza, fikrimizde, zikrimizde ne varsa ya Rabbi nasip eylesin.
Daha cuma değil.
Ah benim güzel boncuğum.
Amin.
Yine başlamış telaşlara. Havanın güzelliğine bir bakar mısınız? Mis gibi hava, tertemiz her yer yeşillik. Arkan yeşil, önün yeşil, arkan pardon arkan arka yeşil, önün yeşil. Ondan sonra
Bir yere bir şeye kahvaltı ediyor saray düzünü.
Oo kahvaltıda kimle kimle kahvaltı yapacaksınız? He? Sen bana bak bana.
Evin insanı kim ise ona yaparım.
Vallahi billahi bir şey söyleyeyim mi sana? Sen hanımsın. O tabaklar benim arabanın tabakları çalmışsınız. Bak gerçekten bu şu anda hiç hoş olmadı. O bütün karavanın tabakları değil mi o?
He.
O karavanın tabakları değil mi?
Evdeydi onlar fazla.
Anneciğim, karavanın tabakları.
Bak görüyor musun köyümüzün insanını? Allah razı olsun.
Ne? Ne?
Domates geldi.
Ne bu?
Domates.
Koy domatesi mi?
Evet.
Kim getirdi?
Bunu Şaban'ın gelini yollamış.
Sen köyde olsan verir misin?
Yürüyor.
Sen vermezsin gibi sanki.
Sen beni öyle bir insan mı sanıyorsun?
Sen satar gibi geliyorsun.
Manyak.
Manyak ya Rabbi ya Resulallah ya Rabbi. Ben nerelere gideyim, nerelere gideyim.
Nasıl çiziliyor şu? Öyle hoşaf olur. Buzdolabına koyacak yeri var.
Keşke bir adım Mahmut olsaydı da dururdum böyle buralarda. Allah'ım ya Rabbim.
Kavunları çıkaralım gel.
Kavunları yiyin, onu yiyin, bunu yiyin, şunu yiyin. Hay maşallah, hay maşallah. Aha geldi. Baksana kafaya. Vallahi kafayı taşıyamıyor. Fırında domates yapma öyle ama. Fırında domatesin işi ne kız?
Yiyin mi?
Oğlum sen sen nasıl bir çocuksun lan?
Al şu ayranı.
He? Ayran al. Al ay- babaannenin ayranı.
Vallahi ellemez o patlatsa boşu boşu diye.
Koy, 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 koy bak.
Ya git, giderken çıkarırız. Kalsın biraz daha.
Ya bırak don tattı don.
Evet arkadaşlar. Herkese selam olsun. KARTAL YUVASINDAN yine bir eee, köy sabahından geldik.
İşte.
Yine bak motorluyu çalıştırmış adam. Sabahın köründe motorlu çalışıyor. Gece erken yatıyorlar. Sabah erken kalkıyorlar. Ben bu işten bir şey anlamadım. Murat Bey sabah 7'den beri başımda. Kalk, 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 kalk. Lan nereye gideceğiz? Çifte mi gideceğiz biz lan? Lan bizim öküzümüz mü var, ineğimiz mi var? Eşeğimiz, kuzumuz, koyunumuz, geçimiz mi var? Nereye gideceğiz biz dayı burada? He? Kalk, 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 kalktım. Ne yapayım? Nereye gideceksin? Yok bir şey. Kalk, yeter ki kalk.
KARTAL yuvası.
Kalktı. Hı, bu, bu kafa, bu kafa bebekte var. Anneciğim, bir şey söyleyebilir miyim? Bir bakar mısın bana? Lütfen bak. Ah.
Heh.
Nasıl gidiyor?
Götü de kaldıramıyor.
Görüyoruz işte. Nasıl gittiğini görüyor.
Ha. Keşke eee seninle bir gün şuralardan bir gezsek, tozsak, bir şeyler yapsak.
İnşallah.
Özledin mi gezmeyi?
Öyle.
Gerçekten mi kız?
Vallahi.
Kız sen bir şey söyleyeyim mi sana? Mükemmel bir annesin de. Bazı kusurlarım var. Anlatayım mesela.
Kadı kızının bile kusuru olurmuş.
Anlatayım mı bir tane?
Kadı kızının kusuru.
Evlat ayırmak da üstüne yok. Bak kırık mı?
Vallahi. Aa, siz senin de bir tane de oluverecek de sana da söylüyorum.
Bir şey. Bir şey söyle yiyebilir miyim?
Sana da söylüyorum.
Köy yerinde de. Erken kız köy yerinde bir şey soracağım ya. Erkenden yatıyorsunuz tavuk gibi sabah da erkenden kalkıyorsunuz. Bu nasıl iş ya? İnsan bir yatar uyur abi. Ben buraya tatile geldim. Sabahın yedisinde kalkmak ne ya? He? Hiç mi ayarınız yok? Baksana. Yayığı bilen var lan bunların. Yayık var. Tatlıdan kalan şu. Tatlı bitti. Sıralar bitti. Eyvah eyvah. Neyse. Yapacağız. Belki bir gün yine börek yaparsın, tatlı yaparsınız. Dün dün yarpak sarması vardı şurada.
Bu sefer de başka kıymalı da kıymalı.
Gece kalktım yedim.
Yarpak sarması düşürüyor sonra.
Gece uyuyamadım zaten. Gece uyuyamadım.
Ekmek de gidecek.
Vallahi gece uyuyamadım. Lan dedim ki ne yapacağım? Nereye gideceğim ben? Bir yere gidecek bir yer de yok. Dışarı çıktım. İncin top oynuyor. Şu yukarılara doğru ormana dedim bir atayım kendimi. Lan dedim bu ormana girersem ben bir daha çıkamam. Ayısı vardır, kurdu vardır, çakalı vardır. Dayı şimdi sıkıntı ya. Gerçekten sıkıntı. Ben şehire alışmışım ama ormanı da severim, dağı da severim. Ah, aha kektim. Keklik şu.
Alacağız haberim.
Eniştem dur be. Eniştem dur haber bekliyoruz eniştem gideceğiz. Gideceğiz bekle sen nasılsın eniştem? Otur şuraya bir.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Dur lan. Koca kafa. Dedene bir yer ver. Dedeni seviyor musun?
Aranız nasıl?
Yok.
Aa, düz- düzeltmeniz lazım arayı.
He.
Arayı düzeltin. Böyle olmaz.
Devam ediyorum ben.
Ama yapmıyor. Yapmaz artık.
Yapıyor.
Ben varım artık.
Yapıyor.
Yapamaz.
Ha, sen babaannemi gördü hani.
Yapamaz. Ne yaptı?
Bir şey yapmadım.
Ne yaptı lan?
Söyleyeyim mi?
Yusuf getir lan şişeyi bana.
Söyleyeyim mi?
Söylesin mi?
Söyleyeyim mi?
Verin.
Bak bir şey yapmışsın.
Silah mı?
Evet.
Ben dedeme bir şey yapmıyorum ki.
Kime yaptın?
Babaanneme
Yok.
Babaanne, babaanneye ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadım.
yatak var ya yatak.
Evet.
Şimdi, şimdi eskiden moralim bozuktu.
Onun bacağının üstüne
Moralim bozuktu. Şimdi
Dur sus, sustur şunu. Moralin mi bozuktu?
bozuktu. Ama şimdi durdu moralim. Şimdi usu durdu sanmıyor artık.